Ve geldik akrep, yükselen ve ay burcu akrep olan değerli dostlar, sizler de dinleyebilirsiniz. Sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. yirmi Eylül'de sizleri neler bekliyor? yirmi Eylül'de neden yirmi Eylül'de? Çünkü Venüs, Uranüs kare açı yapıyorlar. Ee, bildiğiniz gibi Venüs aşkın gezegeni. O yüzden aşk destesinden bir tane alacağım. Buradaki bizim kehanet destemizden dört tane alacağım ve bunları tarotla yorumlayacağım. Şu anda sizden istediğim bir şey var. Hemen şunları yapın. Hemen aşağıya yorumlara bu dönemde hayatınızda sürpriz gelişmeler olduysa bunları yazın ve bunları birlikte değerlendirelim. Bir. İkinci isteğim şey, hemen abone olun ve bildirimleri açın. Çünkü sizi bekleyen sürpriz videolar var ve bu videoları asla kaçırmanızı istemiyorum. Hemen sevgili akrepler, biliyorsunuz çok sevdiğim burçlardan birisiniz. Hemen sizin için karıştırıyorum. Evet, bakalım akrepleri bu Venüs-Uranüs kare açısında, yani yirmi Eylül enerjisinde neler bekliyor? Çok önemli sürpriz gelişmeler yaşayacağız. Bu hani bir başlık değil, bir şey değil, e, clickbait değil, gerçek bir şey. Göreceksiniz siz de. Hadi diyeceksiniz, nasıl oluyor diyeceksiniz. Küfretmek istemiyorum, o yüzden hadi diyorum arkadaşlar. Böyle olacak sevgili akrepler. Karıştırdık. Bakın ne? Hemen tıkladık, aldık. bir, iki, üç, dört tane kehanet. Desteği kenara bıraktım. Bunları da böyle bir tanesini açtım. Gerisini buraya bıraktım. Şimdi mukadderat temalı bir şey yaşanacakmış. Bakalım. Sonra aldım hemen aşkla ilgili bir kehanet destesinden bir tane alacağım. Şu anda biraz kartların gürültüsü olabilir. O da bu işin cilvesi arkadaşlar. Alacaksınız, kabul edeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Beni de böyle bağrınıza basın. Ben de sizden biriyim. Unutmayın. Tamam. Hemen akrep bir tane kehanetini aldım. Destemi kenara bıraktım ve kartlarımı karıştırıyorum. Senin için sevgili akrep. Bakalım nelerden özgürleşeceksin? Beklenmedik fırsatların neler olabilir? Yani yaratıcılık, işte estetikle ilgili şeyler ya da işte böyle ilişkilerle ilgili dönüşümler. Bakalım neler olacak? Neler olacak seni göreceğiz sevgili akrep. Bu videoyu ben on sekizinde çekiyorum ve sen de on sekizinde izleyeceksin kanalda. Ardından da yirmisinde olacak bu söylediğim şey. yirmisine kadar bir izle, bir gör bakalım. Hatta yirmisinden sonra da bir üç gün daha böyle bir izle. Bakalım neler olacak. Bunları da sürekli olarak gel git buralara yaz ve konuşalım. Ben biliyorsunuz ki bütün yorumlarınızı cani gönülden, yürekten cevaplıyorum sevgili akrepler. Şimdi Mukadderat ne diyor? Alın yazısında var olan ve kaderin getirdikleri, kaderden kaçamadığımız bazı şeyler neler? Kaderimiz bize güzel şeyler getiriyormuş. Ne diyor burada? Arkadaşlar, ha, akrepler, sizin bir takım böyle güç bulamadığınız, başarılarınız falan falan var ama yapamadığınız, güç bulamadığınız bazı şeylerle ilgili siz ne oluyor? Güç bulacaksınız sevgili akrepler. Burada hayatınızın neşe kaynağı, hayatınızın enerjisinin geldiği yer, hayatınızın işte e, hayatınızın gerçekten çok büyük bir et, e, önemini, hayat, uf, konuşamadım. Hayatınızın gerçekten çok büyük bir kısmını etkileyen önemli bir şeylerden bahsediyor. Bu meselelerle ilgili yeni sayfalar açılacak. Hayatınızda yeni değişimler, dönüşümler yaşanacak. Mesela siz eğlenceli bir moda geçeceksiniz. Kutlamalı bir moda geçeceksiniz. İçinizdeki güçle nasıl olacak biliyor musunuz? Siz mesela bırakamadığınız bir iş yerindesiniz ve çalışıyorsunuz. Orayı bırakmak istiyorsunuz ama diyorsunuz ki ne yaparım? Artık yeter. Artık bıktım. Artık bırakıyorum diyeceksiniz ve bırakacaksınız. Mesela siz nedir? Okul okuyorsunuz, bitiremediniz veya işte e, derslerinizi veremiyorsunuz falan filan ama çalışmıyorsunuz da gibi düşünün. Ne yapacaksınız? Çalışacaksınız, çalışmaya karar vereceksiniz. Bununla ilgili bir, bir adım atacaksınız ve mutlu olacaksınız. Böyle bir şeyden bahsediyor. Ani böyle sürprizler, çok güzel şeyler ve sonunda da bizi mutlu edecek şeylerden bahsediyor sevgili akrep. Bakalım ikinci sırada seni ne bekliyor? Ne bekliyor? Etkileşim. Birileri size yazacak, birileri sizinle konuşacak, birileri sizinle böyle çekilecek size. Auranız çok güçlü. Çünkü zaten akreplerin aurası çok güçlü olur bilirsiniz ki. Ve bu kişiler sizin büyünüze kapılmışlar. Gelip böyle sizinle hayatlarını değiştirmek istiyorlar. Veya sizin hayatınız onların beğenmediği bir şey de olabilir. Tabii kimsenin buna haddi yok. Burnunu sokup da işte bir şeyler yapmaya hakkı da yok. Ama kalkıp sizin hayatınızla ilgili bir şeyleri değiştirmeye, sizi sakinleştirmeye, iyileştirmeye falan çalışabilirler. Veya kendi hayatlarını sizinle birlikte değiştirmeye, dönüştürmeye niyet etmişler. Gelip de böyle hani sağlam bir ilişki, anladınız mı? Hayatımın işte bir dönüm noktası olsun. Ben bu kişiyle ciddi anlamda bir ilişki yaşayayım ama işte böyle bir şey olsun diyorlar. Bak neyi korumaya çalışıyorlar? Yıkılmasın, aramızdaki enerjiler bitmesin. Belki bunun için ne yapmalıyız? İlişkiniz varsa, sürüyorsa belki bir ara vermeliyiz, belki bir mola vermeliyiz falandır. Belki de molayı verdiniz ve artık barışma zamanı geldi. Böyle bir şeyden bahsediyor. Aranızdaki kurulmuş olan düzenin, yapılmış olan şeylerin bitmesinin engellenmesinden, bununla ilgili bunu savunmaktan, işte bak kararsızlıklar varmış, bu kararsızlıklar yenilmiş, yenilmiş, yenmişsiniz bu kararsızlıkları siz de karşı tarafta. Anladınız mı? Bu bir iş hayatı olsun yine aynı şekilde. Ben bu zamana kadar çalıştım, çabaladım vesaire. Sonra dediniz ki bir tatile çıkayım, bir düşüneyim, bir dökeyim, düşüneyim kafamda. Sonra ne yaptınız? Geri gelip Ben devam ediyorum veya bırakacağım diye düşünüyordunuz ve geldiniz, bakın burada diyor ki geri devam edeceksiniz. Neden? Çünkü sizin burada elinizin izi var ve buradaki riskli adım da şu. Arkadaşlar bazı istekleriniz var, karşılanmıyor, karşılanmamış olabilir. Bunların karşılanması için siz böyle korunaklı, hani anladınız mı? Sözleşme altına alınmış ya da işte sizin için maddi anlamda tatmin etmeyen bir durumdur. Bunun tatmin edilmesi, anladınız mı? Ya tatmin edilmesi diyorum, tesis edilmesi. Arkadaşlar böyle şeylerden bahsediyor. Lütfen bunları kaçırmayın. Bazı etkileşimlerle bunlar iyileşecek. Etkileşime girmekten, insanlarla konuşmaktan kaçınmayın sevgili akrepler. Devam ediyorum. Üçüncü sırada sizleri iyileşme, sağlık açısından iyi şeyler veya aile kurma veya aile kurma dedim. Bak üstüne bu geldi. Gördünüz mü? Bu, bu hayvanı biliyorsunuz değil mi? Bu hayvan aile kurar. Çok güzel ev yapar. O yüzden de burada böyle anlatılıyor. Arkadaşlar bakın çok büyük büyük arkanadan iki tane kart var. Arkadaşlar mucizevi gelişmeler olacak. Bir anda pat diye sizinle evlenmek istenen birileri olabilir. Kökleri sağlam birileri, hani olmaz ki dediğiniz anda pat diye böyle gel buraya evleniyoruz, seni aldım kendime sakladım falan diyebilirler. Ve siz bundan etkilenebilirsiniz. Çok güçlü bir erkektir. Çok sağlam bir erkektir ve hedefi böyle hani yani hedeflediğini alıyordur, hedefini vuruyordur böyle çat diye. Öyle bir şeydir. Çok güçlü, kudretli birisinden bahsediyor olabilir veya aynı özelliklere sahip bir kadından bahsediyor olabiliriz. Arkadaşlar çok sağlam, çok iyi. Kökleri sağlam birlikteliklerden bahsediyor. Aile bağlarından, kuvvetli şeylerden bahsediyor ve iyileşmekten bahsediyor açıkçası. Bilmediğiniz, etmediğinizin de kalmayacağından bahsediyor. Gerçekten sürpriz şeyler olacak çünkü bu mucizevi bir gelişme. Ben bununla ilgili daha fazla konuşup da bu enerjiyi karanlıklaştırmak istemiyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapın. Meditasyon diyor. Ben zaten tavsiye ediyorum. Siz de yapın. Meditasyon ne için? Bak ne için? Gördünüz mü? Adım atmadığınız ne bu? Hani istiyorsunuz uzun vade bir şeyler ve bırakmışsınız. Ne? Soğuk enerjilerden bahsediyor. Bırakın arkadaşlar. İçinizdeki o şelaleyi bırakın aksın. Anladınız mı? Özlediğiniz şeylerle ilgili, yapmayı özlediğiniz şeyler. Bir kitap okumayı özlemişsinizdir. Oturun açın okuyun arkadaşlar. Ya da bir şeydir. Ne bileyim. Tam olarak aklıma gelmiyor şu anda örnek vermek ama. Yani iç sesinize kulak verin. Sakinleşin. Böyle durulun. Sessizce bir şeyler yapın. Hani anladınız mı? Bakın bu size keskinlik verecek. Bir şeyleri böyle hani ormanda yolunuzu bulmanızı sağlayacak işin açığı. Bu hayatı, bu tarot kartları, bu model kendisi bir orman gibi algılıyor hayatı ve ona göre bir yorumlar yapıyor. Bak ne diyor size? Challenge'lardan, yani mücadelelerden, ikilemlerden, ikili ilişkilerdeki mücadelelerden bakın nasıl kurtuluyorsunuz? Akışa bırakarak kurtuluyorsunuz. Bakış açınızı değiştirerek kurtuluyorsunuz. Bunları yapmanın en kolay yolu nedir? Tabii ki meditasyondur. Kendi iç sesinizdir. Akrepler, siz zaten kendi iç sesinizi dinlediğinizde her şeyin gerçekten çok güzel olduğunu görürsünüz. Sevgili akrepler, şu kartı görüyor musunuz şimdi? Ha?
Şu anda ikinci bir şans istemek için yanınıza gelmeyi planlıyor. Yakında iletişime geçecek. Gördünüz mü? Geliyor arkadaşlar, akrepler. Bu kişi kimse, bu kişi her neyse daha önce başarısız olmuş. Sizinle ilgili daha önce fırsatları varmış, tepmiş, değerlendirememiş. Aranızdaki bağlantıyı yıkmış, bozmuş olabilir. Veya elinde fırsat vardı ama gelip konuşmadı. Ne yaptı? Kenara çekildi. Ne dedi? Benim daha cebimde yok, ceb cüzdanımda yok. Ben ne yapacağım? Bu kıza nasıl bakacağım? Ben bu kızla bir kafeye gitsem, otursam veya ben bu erkekle işte bir ilişki kursam, nasıl ben işte daha hayatımdaki bazı şeyleri gerçekleştiremedim. Ekonomik olarak ayaklarımın üzerinde duramıyorum. Ona mı gidip de hani karşısına çıkayım falan. Biliyorsunuz insanların böyle kuruntuları her zaman var arkadaşlar. Bunlardan belki, belki de başka şeylerden önünü göremedi. Sizi hedefi vuramadı. Arkadaşlar bu kişi geliyor. Bak bu kişi iyileştirmeye geliyor. İyileşmiş ve geliyor. Bu kişi olgunlaşmış ve geliyor. Bu kişi bir şeyleri başlatmak için geliyor. Bu kişi yeni hayatının anlamı olan, hayatının işte akışı olan bir şey için sizinle, sizinle bir araya gelmek için geliyor. Ve bu kişi size adanmak için geliyor. Bu kişi sizinle bir maceraya atılmak için geliyor. Belki size bir teklifte bulunabilir. Şuraya gidelim, buraya gidelim. Bak sizin düşüneceğiniz bir konu olabilir. Gerçekten bu kişi kaderin çemberinden, cilvesinden, bir şeyinden geçmiş ve geliyor. Anladınız mı? Bu kişi de siz iz bırakmışsınız. Bu kişi sizi unutamamış ve geliyor. Ve sizi gerçekten korunaklı <laughs> görüyor olabilir. Bunun için geliyor olabilir. Ve sizin için de gerçekten duası, dileği var. Ve sizin için gerçekten hani böyle karşılıklı bir şekilde sizin de onu sevdiğinizi vesaire düşünüyor olabilir. Ee, sizin için de gerçekten söylüyorum bunları hep. Sizden gizliyor olabilir, hiç öyle çaktırmıyor olabilir. İşte sizden sizi aldatmış, size ihanet etmiş veya böyle göstermiş olabilir. Araya birilerini sokmuş olabilir. Böyle şeyler yapmış olabilir. Bu kişi geliyor. Eğer bu kişi aldattıysa, ihanet ettiyse, araya birilerini soktuysa, başka şeyleri kastediyorum. Bu kişileri affetmeyin arkadaşlar. Ama biliyorsunuz bizim ülkemizde çoğunlukla aldatan eş affediliyor. Ben bunu tasvip etmiyorum, tavsiye de etmiyorum. Kimse yaşamasın, bunu da istemem arkadaşlar. Düşünün, taşının, yapın. Sevgili akrepler, sizden isteğim şu. Söyledim. Bakın istek değil, bunu yapıyorsunuz. Ben de size cevap veriyorum. Nedir? Bu dönemde sizin hayatınızda yaşanan sürpriz gelişmeler oluyor ve bunları benimle paylaşıyorsunuz. Yorumlara bunları yazıyorsunuz. Bir. İki. Ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz ve bildirimleri açıyorsunuz. Çünkü sizin için bir video hazırladım. O videoyu kaçırmıyorsunuz. Sevgili akrepler, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay.